Ne yapalım, biz gidelim mi? Arabaya.
Şu an.
Hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Buyurun efendim, kebap pide lahmacun ızgara çay ikramımızdır.
Çay ikramınızı alacağım.
Orası burası, saygılar bizden.
Orası burası.
Evet, iyi bayramlar.
Bizi takipte misiniz ki?
Takipte oluruz.
Tamam o zaman. Biraz yürüyeyim, çay da sendeyim.
Tamam, nasıl isterseniz her zaman.
Karasu Cihan Haber.
Haberleri çekiyoruz, ne olur arkadaşlar.
Onun arkasında bir evler vardı. Gördünüz mü onları?
Güzel, orası yeni yapılmış.
Ha evet. Onlar güzeldi sanki.
Onları da aynı benzer fiyat dediler. Daha fazla tarafta. Yeni yapıldığı için olabilir.
Selamünaleyküm, hayırlı işler Erkan abim.
Aleykümselam, Cihan Haber hoş geldiniz.
İyi bayramlar, nasılsınız?
Allah razı olsun.
Nasıl geçiyor bayram sezon?
Size de iyi bayramlar. Vallahi iyi ya. Biraz buruk olmasına rağmen hava biraz rüzgarlı. Gene de Allah'a şükürler olsun, iyi.
Yoğunluk yaşandı.
Yaşandı. 2 gün yoğunluk yaşandı. Bugün de bir yoğunluk var. Yarın da olur. Ondan sonra bir dönüş başlar. Ondan sonra rölantiye alırız kendimizi.
Evet, kazasız belasız bu işi halledelim de.
Yok, şükürler olsun. Kazasız belasız atlatırız inşallah. Yapacak bir şey yok. Her şey Allah'tan. Cenab-ı Allah ne verirse.
Evet. Yılların mekanı Erkan'ın yeri, kafe, restoran.
Evet. Balık Erkan'ın balık lokantası.
Bu Karasu'da görmediğimiz bir durumla karşı karşıyayız. Trafik alt tarafta çok güzel bir şekilde, park olayı dışarıda oluyor ve böyle yolu ikiye bölme kararı nasıl ve kimden çıktı?
Bu yolu bölme kararı Sakarya Büyükşehir UKM kararıyla alınan bir karar. Burayı böyle çay bahçesi yapıldı. Alt taraf çift şerit gidiş geliş.
Otolarda zaten bilinçli bir şekilde daha önceden de eğitimi verildi bunların. Belediye başkanı, kaymakam bey herkesi topladı. Bu şekilde olacak dedi. Bilinçli bir şekilde herkes kendi halinde devam ediyor.
Uyum sağlanıldı ve dışarıdan da gelen kişiler için de çok güzel, leziz bir atmosfer olduğunu düşünüyoruz.
Yok, güzel. Evet, zaten Kaymakam Bey de belediye başkanımız da oda başkanlarının da toplantıda dışarıdan gelen misafirlere böyle titiz davranılması gerektiğini anlattı toplantıda. Yani iyi davranalım ki seneye de bunlar gelsinler. Kötü davranırsak gelecekleri de engeller diye güzel bir toplantı yaptı Ahmet Başkanımız, Kaymakam Beyimiz. Şükürler olsun, iyi, iyi gidiyoruz Allah'a şükür.
Evet, biz de buradan bir kez daha Kocaali Kaymakamımız ve Kocaali Belediye Başkanımıza hizmetlerinden ötürü teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Erkam'ın yeri kafe restoranda fiyatlarda bir oynama var mı?
Yok.
Yani kahvaltı, balık çeşitleri fiyatları
Yok vallahi tek tabak kahvaltı 25 lira, serpme kahvaltı 30 lira. Bunun içinde siyah zeytin, yeşil zeytin, tel peyniri, kaşar peyniri, beyaz peynir, mıhlama, melemen, bal, reçel, tereyağı hepsi mevcut. Yani bir pandemiden çıktık. Vatandaşta da zaten fazla bir para yok.
yormadı.
Herkes birbirini idare edecek.
Evet.
Yavaş yavaş. Merdiveni bir bir çıkacağız. Beş beş çıkamayız. Yavaş yavaş.
Evet. Personellerimizle hijyenik kurallara, sosyal mesafeye uyarak da şu anda sezonu geçiriyoruz diyebiliriz.
Var var, güzel her şey. Evet. İyi. Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar arkadaşlar.
Sağ olun. Sağ olun. Karasu'ya da selamlar.
Selamlar.
Bak paşamla geldik, hanımla beraber geldik denize.
İyi bayramlar diliyorum.
İyi bayramlar Cihan abim benim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii. Saygılar Cihan abim. Çok güzel bir hafta sonu geçirdik. Deniz güzel, hava güzel. Sizlerin sayesinde. Siz ne yaptınız? İyisiniz abi.
İyiyiz, biz de Karasu'dan bu hafta Kocaali ile ilgili yayınlar yapmak için geldik. Kocaali ilçemizi de tanıtalım dedik takipçilerimize.
Güzel. Yeni keşfettiğimiz yerler abi. Bak Cihan haber gelmiş.
Merhabalar.
Merhabalar.
İyi tatiller. İyi bayramlar küçük adam.
Bu arkadaşı silersin. Oo dede bak. Tugay benim arabadan almış olabilir.